Duraklama dönemi yani on yedinci yüzyılda Osmanlı ve Venedik arasındaki siyasi ilişkilere bakalım. Şimdi Osmanlı Akdeniz hakimiyetini sağladığında pek çok Avrupalı devlet gibi Venedik'in çıkarları da zedelenmişti. Venedik bunun üzerine Akdeniz'de Osmanlı'nın ticaret yapan gemilerini, hatta hacı taşıyan gemilerini bile her fırsat bulduğunda engelliyordu ve bunlara zarar veriyordu. Bunun üzerine artık Girit kuşatması neredeyse mecburi bir hal almıştı. Sultan İbrahim döneminde Köprülü Mehmet Paşa başlatıyor kuşatmayı ama ancak kuşatmada İngiltere, Hollanda gibi devletlerin, Fransa'nın da Venedik'e yardım etmesi nedeniyle kuşatma tam yirmi dört yıl sürüyor. yirmi dört yıl sonra dördüncü Mehmet döneminde Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Girit kuşatmasını sonlandırarak Girit'i tam olarak eline geçiriyor. Ancak bu sefer sonunda başarılı olmuş olsa da Osmanlı'nın ekonomisinden yirmi yedi yıl boyunca çok fazla yiyor ve bu durum bir tık sıkıntılara neden olacak. Yani sonunda başarılı olarak görsek de yirmi dört yıl boyunca kuşatmanın sürmüş olması aslında başarısızlık olarak değerlendirilebilir.